Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, biraz geç kaldım, kusura bakmayın ama yeni böyle çekmek istedim. Sizi de videosuz bırakmak istemedim. Bu saatte çekiyorum. Umarım uyumuyorsunuzdur. Evet, şimdi. Bu arada kralı da büyütüyorum. Haberiniz olsun. Evet, şimdi şöyle halledelim. Heh. <clears throat> Yanlış zamanda yaptım bu arada şeyi. Görünmezlik iksirini. Bu Azura ejderhasıymış bu arada adı. Adını öğrendim. Azura ejderhası da güçlü bu arada. Şöyle üçlü atış yapıyor. Ama normal süper ejderha daha güçlü. Bu maçı da kaybedersek sorun değil yani. Sonuçta dünyanın sonu değil. İlla ki kazanmanın bir yolu vardır yani. Ne oluyor lan? He, bugün şey vardı, savaş vardı, doğru. Ben neredeyim lan? Ben yokum. Sen de varsın dedi de. Lider yokum ama. Üçüncü savaş için mi dedi acaba? Burada da yokum. He, varmışım, tamam. 14'teymişim. En sona atmış beni. <laughs> Şöyle. Bu arada belediye binasının da 18. seviyesi geliyormuş. Hatta gelmiş olabilir. Siz bir kontrol edin. Eğer 17. seviye belediye binanız varsa ve son seviyede ise gücü belediye binanızın şeyi seviyesi 18 mi diye kontrol edin.
Ben öyle bir video gördüm. Karşıma çıktı. Direkt 18'i gösteriyordu. 18. seviye şey de fazla yalnız. Belediye binası. Hayır, 17. seviye belediye binası neyinize yetmedi de 8'e getirdiniz ki Supercell. Zaten ben zar zor 17 yapacağım yani. Daha 16'yı yapamadım. Bir de 18'i çıkarsa oha diyeceğim yani. Belki de çıktı. Ben öyle gördüm ama. Oha ya. 18. seviye şeyi gördüm. Belediye binasını oha dedim yani. Umarım o fake'tir. Gerçek değildir umarım. İnşallah fake'tir o gördüğüm video. Eğer gerçekse yandık. Bu arada ben buradaki savaş aletlerini geliştireceğim. Ondan sonra zaten şey yapacağımı söylemiştim. Belediye binasını büyüteceğimi söylemiştim. Öyle yapacağım hatta. Duvarları da biraz biraz büyüttüm. Fark etmişsinizdir. 12. seviye duvar yaptım bir kısmını. Diğer kısmını da 12 yapacağım. Sonra 13 yapacağım işte komple. Yavaş yavaş zamanla 13 yapacağım işte. Ondan sonra şeyleri büyüteceğim şu okçu kulesiydi, büyücü kulesiydi falan. Onları halledeceğim. Kahramanları zaten büyütüyorum. Onlar için bir sıkıntım yok. Gelin lan. Azura ejderhası, let's go. Bu arada Avrupa'da 13. sayı uğursuzluğu temsil ediyormuş. Bu da şeyle alakası varmış. Hazreti İsa ile ilgisi varmış.
Tamamen onunla alakalıymış. O yüzden Avrupa'da bazı bölgelerinde uğursuz sayı olarak kabul ediliyormuş. Bence sayıya fazla takılmak gerekmiyor diyeceğim ama bazı Avrupalı arkadaşlar beni şey yapabilir, linçleyebilir. O yüzden şey yapmayacağım. Çok takılmayacağım bu sayı konusuna. Hani sanki Hazreti İsa'ya hakaret ediyormuşum gibi olacak ama etmiyorum tabii ki. Niye edeyim ki yani? Herkesin kendine göre fikri var yani. Düşüncesi var. Ona da saygı duyarım yani. Lan bir dur lan. Hemen alev atıcımı atıyor ya. Anladık, koruyorsun burayı. Cadı mısın, anime misin, nesin ya? Cadıyla anime karışık zaten. O karakterde. Ben öyle dedim ama anime ile cadı karışımı bir şey o. Evet. Telefonu şarj ediyordum, o yüzden ben şey yaptım. Şöyle ışığı kapattım. Şu kartal topu sıkıntı ya. Bir de iki kahraman olunca iyice sıkıntı oluyor. Kolay bir yer çıksa oraya saldıracağım da kolay bir yer çıkmıyor. <clears throat> Hep de ortaya almışlar ya. Az önceki gibi köşede olsa he, şurası gibi mesela. O belediye bir şeyde yıkıkmış. Kartal topu sıkıntı yok. <laughs> Diyormuşum, sıkıntı çıkıyormuş. <coughs> Hadi be. Efsane ki. Bu arada şeyde az kaldı. Cehennem Kulesi'ni yok etme görevi de az kaldı. Neredeyse bitti yani. Ama var gene de. Şeyde çok az kaldı. Bu belediye binasını yok etme görevi az kaldı. Tabi biraz daha uğraşmam gerekiyor onun için.
Ondan sonra bitiyor. Onda da zaten 50 taş verecek. Azur Ejderha, let's go. Heh, sonunda be. Oh. Uf, sonunda be. Bu büyük koruyucu da benim büyük koruyucunun aynı kostümünü giydirmiş. Bu arada öğleden sonra Brawl Stars videosundan sonra şey yapacağım. Yeni bir video daha yapacağım. Ama bu sefer söylemeyeceğim. Sürpriz olsun diye. Ne ile alakalı video yapacağım. Sürpriz olsun size. Onu da Brawl Stars videosundan sonra görürsünüz. Bunu almayacağım. Şu şey sonunda bitti. İyileştirme büyüsü bitti sonunda. Şey sayesinde bitti o da. Şuradan baskı madalyaları sayesinde bitti. Şuradan araştırma iksiri aldım 3 tane. 763 puanım vardı. 763 puanımı komple araştırma iksiri alarak harcadım. İyi ki de öyle yaptım. Yoksa bitmeyecekti. 2 gün daha vardı yoksa iyileştirme büyüsü için. 2 gün bir gün falandı işte. İyi ki öyle yaptım yani. Neyse. Kanalıma aboneyseniz ve like attıysanız teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz. Abone değilseniz ve like atmadıysanız şimdiye kadar like atıp ve kanala abone olursanız teşekkür ederim. Yeni gelecek arkadaşlara şimdiden hoş geldiniz diyorum. Evet, şimdi şuradan kartal topunu geç. <clears throat> Uygun bir şey de yok ya. Yani şurası var da. Oo, kartal topu da var. Yandık.
Azura ejderha. Let's go. Ben sevdim ya bu ejderhayı. Azura ejderhasını. Çin'de de çok ünlü bir ejderha bu. Çin'de bazen gün oluyor. Böyle ejderha kostümü giyiyorlar. O günü kutluyorlar mesela. Çin kostümü giyerek böyle Çin festivali oluyor. Ejderha için. Bayağı güzel oluyor. Yakından görmedim ama uzaktan televizyondan izlesem de görsem de bayağı güzel etkinlikleri var. Onu da söylemiş olayım yani. Bayağı efsane şey yapıyorlar, böyle gösteri yapıyorlar. Geleneksel. Ben böyle geleneksel şeyleri seviyorum. Özellikle şeyde ise, yurt dışındaysa bayağı efsane oluyor. Japonya'da nasıl kutluyorlar onu bilmiyorum. Şeyleri giyiyorlar işte. Japonlar da kendi özel geleneksel kıyafetlerini giyip kutluyorlar bir şeyi ama neyi kutluyorlar bilmiyorum. Sakura gününü mü kutluyorlar? Bir gün var, onu kutluyorlar. Japonya'da da. Japon arkadaşlar varsa yazarsa sevinirim. Oradan da görmüş olurum yorum kısmında. Neyi kutladığınızı görebilirim yani oradan. Evet, şimdi şuradan da hallettik. Heh, sonunda 6 milyon oldu, oh be. Müthiş. Şimdi şu görünmezlik büyüsünü büyüteceğim. Buna da tabi beklememek için araştırma iksirini kullanacağım. Bir tanesini.
Bir tanesi yeterli yani. Diğerini de kullanırsam diğer büyüteceğim şey için iksir kalmaz. 2 gün 23 saat kaldı. Zaten 3 gün sürüyor. Bir güne iner yani o diye düşünüyorum. 59 dakika içinde bir güne düşer bence. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Aboneyseniz ve like attıysanız teşekkür ederim. Yarın öğleden sonra Brawl Stars videosunda ve ondan sonra da sürpriz bir videoyla karşınızda olacağım. Bir de akşam da Clash of Clans videomu da kaçırmazsanız mükemmel olur. Evet, bugünlük bu kadardı. Yarın görüşürüz. Bay bay.